Merhaba sevgili anneler ve babalar. Sizinle beraber Artenino Yayın Evi'nin yayınlamış olduğu Dokun Hisset Puzzle serisinin Neşeli Hayvanlar puzzle'ını inceleyeceğiz. Normal puzzle'lardan farklı olarak puzzle'a yenilikçi ve farklı bir boyut kazandırıp çocuğunuz için daha eğlenceli hale getirdik. Şimdi birlikte inceleyelim. Kapağını ilk açtığımızda on iki adet büyük puzzle parçası görüyoruz. Bu puzzle'ı diğerlerinden ayıran en büyük özelliklerden birisi hayvanların dokularına benzer olarak konulmuş küçük parçalar olmasıdır. Çocuğunuz hayvanların dokuları ile tanışırken duyusal algıları açılır ve dokunma duyusu gelişir. Puzzle'ımız kaplan, timsah, rakun, ayı, kunduz, yunus ve papağanın parlak renkleri ve yumuşak dokularıyla orman teması sunar. Ayrıca çocuklarımızın ince motor becerileri gelişirken bir yandan da hayvanları daha yakından tanıma fırsatı yakalarlar. Kutunun arka tarafında puzzle'ı rahat yapabilmeniz için bittiğinde nasıl görüneceğiyle ilgili örnek bir resim mevcut. Umarım bu anlatımımız puzzle'ı tanımanıza yardımcı olmuştur. Hoşça kalın.